Fidel Castro C I A ajanıymış.
Peki Amerika'yı nasıl inandıracaklar vatandaşlar da dahil veya da Rusları nasıl inandıracaklar? Düşman oluşturmadığınız sürece çok inandırıcı gelmiyor. Dolayısıyla e, Amerika'nın hemen yanındaki e, bir adanın üzerinde bir komünist bir devlet kuruyorsunuz. Ve kurucu da Castro dediğiniz adam da C I A ajanı olsa. Şimdi Anıl abi daha iyi anlatacak o konuları. E,
Dayı kafayı mı güzel sen? <laughs> İyi misin ya?
Adolf Hitler bir projeymiş.
Aynı zamanda Siyonistler de Hitler'i oluşturmuş. Yani Hitler seçilmiş bir adam olduğunu zaten...
Ta o da proje yani.
Evet.
Tabii proje. Yani işte,
Proje.
Napolyon Illuminati'ymiş.
bir Napolyon e, gerçek anlamda çok büyük bir e, komutan ve e, kendisi işte eninde sonunda Illuminati'nin de devamı. Unutmayın. Hı hı. Yani hı. Çünkü
Dünya
Siktir lan. Alın lan bunu. Bundan bir bok olmaz ya.
Saddam Hüseyin ve Usame Bin Laden ölmemiş.
doğru mu abi?
Evet.
Saddam öldü mü acaba? Emin misiniz? Ya Usame Bin Laden diye bir adam vardı. Bu öldü mü? Nasıl inanabiliyorsunuz böyle şeylere?
Büyük resmi, büyük oyunları göremediği için dış güçlerin maşası oldu. Sıkıntı o.
Theodor Herzl bir projeymiş.
Ya şöyle bakın, Theodor Herzl işte elimde Yahudi kitabı. Muhakkak bunu okuyun.
Ya, Yahudi devleti.
Ya, Yahudi Devleti kitabı. Şöyle bakmanız lazım. Yani Theodor Herzl bir proje.
O da proje.
Tabii proje. Yani
Theodor Herzl sünnetsizmiş.
şimdi Theodor Herzl'e örnek verecek olursak, Theodor Herzl bir Yahudinin olması gerekli şeylere sahip değil. Örnek verelim. Sünnetli değil, ne olacak şimdi?
Ulan Ziya, anladık atıyorsun. Ama bari yutulur cinsten olsun be oğlum.
Donald Trump bir projeymiş.
İşte, işte Adolf'un kavgasını okusun herkes.
E, Trump da bir projedir. Bakın yani bu şu dönemde savaş isteyen lobilerin iş başına getirdiği bir projedir.
Arkamdan da quick as a flash you spirit into the night dedi. What dedim, fuck dedi. Sak dedim, paf dedi. Duman çıktı, karı gitti. Bum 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 dedim, bumcu Onur geldi. Ahmet abi dedim. Siktir git lan.
Usame Bin Laden ve George Bush beraber kahvaltı yapıyormuş.
Ama bu yapıların hepsinin arkasında Amerika var zaten. Veyahut da Mossad'ı görebilirsiniz bu işlerin hepsinde. Dünyanın yapılanmasıyla ilgili. Yani bir harekete yap- yapıldı, işte kimle kim görüşecek? Sonunda Usame Bin Laden dediğiniz adam veya El-Kaide dediğiniz adam, bir baktınız ki adamlardan bahsediyoruz. Hı hı. Oval Oda'da işte oturup Bush'la kahvaltı yapan insanlar bunlar. Yani hani bizim düşmanımızdı?
Churchill Amerikan ajanıymış.
Yani bu kararla birlikte, Churchill'in de geri çekilmesiyle birlikte, ki bana göre Churchill bir Amerikan ajanıdır. Bunu da size kanıtladım her seferinde.
Biz de kafamızda güzel, nasıl güzel? O kadar güzel ki, o kadar güzel ki nasıl böyle?
Çin Seddi Çinliler içeride kalsın diye yapılmış.
Yani hani Çin Seddi ile ilgili şöyle diyebilirsiniz. İşte Çin Seddi niye yapıldı Türklere karşı? Hayır. Tam tersi. Çinliler o kümesin içinde kalsın diye.
Evet.
Oraya o yayılmasın diye yapılmış bir şekilde.
Ay, ay, yayılmasınlar diye, evet.
Yani yani bir üst yakı, akıl hı hı. bunu buraya oluşturmuş ve Çinliler dışarı çıkmamış.
Atma Recep biz kardeşiz, yapma Recep biz kardeşiz.
Detay bilmeyen komplo kurar. Komplocuların en temel özelliği her konuda söyleyecek bir şeylerinin olması ama hiçbir uzmanlıklarının olmamasıdır. Örneğin bir iktisatçı, Mazhar Fuat Özkan'ın kostüm danışmanı ve reklamcı ve pek tabii ki bir komplocu olabilir. Evet NaRRaToR dostları, bu seferlik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.
Atma Recep biz kardeşiz, yapma Recep biz kardeşiz.